Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün size bir abimin bir poşet yasaklı olmayan Türk paralarından verdi. Bu hediyeleri size göstermek istiyorum. Sırasıyla çok güzel eserler var. Ben de yeni açıyorum, işte incelemedim. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Süper eserler var. İlk önce çek-, poşetten çekelim şöyle bakalım. Bu poşetin içinde birçok paralar var arkadaşlar. Yeni geldi bunlar. Takip ederseniz videomu sevinirim arkadaşlar. Ve bir de abone olursanız kanalıma memnun olurum. Zaman zaman koleksiyonumdan eserler de paylaşıyorum. Yasaklı olanlardan, ama bunlar yasaklı olanlardan değil arkadaşlar. Koleksiyonumuza defterlere yazdıklarımızdan değil. Bunlar yasaklı olmayanlardan. Bu mesela Osmanlı son dönem yasaklı olmayan bir para. Bunların hepsini bir abi hediye etti bana. Sizlerle paylaşmak istedim. Uzun zamandır koleksiyona, koleksiyondan bir şeyler paylaşmamıştım. Evet, bir tane ne çıktı bakalım. on kuruş. bin dokuz yüz yetmiş bir model mi? Hayır, yetmiş. Evet, yetmiş bir. Evet, bir sürü para var içinde arkadaşlar. Çeşit çeşit. Bu bir on kuruş. bin dokuz yüz yetmiş bir. Bakalım bir tane daha çekelim, ne çıkacak. Oo. bin dokuz yüz elli model bir neymiş? Bir kuruş. Delikli bir kuruş arkadaşlar. Evet, hediyelerinden dolayı teşekkür ederim abime. Bu bir rozet gibi bir şey arkadaşlar. Madalya da olabilir. Küpe mi yoksa arkadaşlar, nedir sizce? Yorum yaparsanız sevinirim. Evet, bir tane daha seçelim şuradan. O bu neymiş? on para. Evet, on para etmezsin dedikleri bu galiba. <laughs> bin dokuz yüz kırk iki model bir on para arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor arka tarafında. Ay yıldızımız var. Evet, bir tane daha çekelim bakalım kaç çıkacak. beş kuruş. Kondisyonlar çok güzel arkadaşlar paraların. beş kuruş bin dokuz yüz elli altı model. Evet. O bayağı bir eski. bin dokuz yüz otuz sekiz on kuruş. Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Allah rahmet eylesin Yüce atamıza. Evet, on kuruş bin dokuz yüz otuz sekiz model arkadaşlar.
Biraz kondisyon düşük ama olsun. Güzel. Hmm, bu da Osmanlı son dönem yasaklı olmayan bir paramız. Koleksiyonumuzda abimin hediyesi bunların hepsi arkadaşlar. Ondan Allah razı olsun. bin üç yüz yirmi yedi yazıyor. Evet, bir tane daha delikli paramız. Kondisyonu biraz zayıf. Bayağı var arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Paylaşın isterseniz. Fark etmez, videoyu paylaşabilirsiniz. Kuşumuz da ötüyor. Cik cik. Osmanlı. İkişer ikişer gösterelim. Evet, kondisyonlar harika. on kuruş ve beş kuruş. Bayağı on kuruş ve beş kuruş var. Bu neymiş? on para. Bu bin dokuz yüz kırk model. Biraz önceki bin dokuz yüz kırk iki idi on para. Güzel. Bazılarından yoktu bende. İyi oldu arkadaşlar. Bunun alt tarafından kırılma olmuş. Evet, on kuruş. Küçük bir on kuruş bu da. Bunu da boş ver. Evet. Osmanlı ve on kuruşlar bin dokuz yüz elli altı. on kuruş. Güzel arkadaşlar. Kondisyonlar çok iyi. Evet, poşetten çıktıkça çıkıyor. <laughs> Bayağı çokmuş lan. beş kuruş. Bu tırtırlı kuruş dediklerinden arkadaşlar. Tırtırlı bir kuruş. Sanırım bin dokuz yüz kırk iki. Gözler görmüyor ki. <laughs> İhtiyarlamışız artık. Evet. Osmanlı son dönem yasaklı olmayan paralardan. Delik bunlar kolye veya küpe olarak kullanmışlar. Yani parayı delmişler. beş kuruş. Bayağı paramız oldu arkadaşlar, iyi oldu yani. Bu kadar yoktu bende. iki, iki bölü bir bölü iki. iki tam bir bölü iki kuruş.
bin dokuz yüz kırk dokuz. Bu jeton. <laughs> Eskiden telefonda konuşmak için bunları kullanıyorduk. Bazıları bilmez. <laughs> Evet, yirmi beş kuruşumuz. Bu yirmi beş kuruşlar çoğu, çoğu silik çıkıyor arkadaşlar. Herhalde madeni biraz daha zayıftı. Toprak çok yemiş. bin dokuz yüz kırk dokuz. Baya baya var. Evet. Çıkaralım bakalım sırasıyla daha neler neler var. Evet. Kuruşumuz. Tripodumuz düzgün olmadığından arkadaşlar yakınlaştıramıyoruz. Veya düzgün ayar yapamıyoruz. Kusura bakmayın. Bakalım bakalım daha neler çıkacak. Para sesi. <laughs> bin dokuz yüz kaçmış bakalım. kırk sekiz. Süper kondisyon çok iyi arkadaşlar. Bunların hepsini kapama yapacağız. Koleksiyonumuza koyacağız arkadaşlar. Evet. Kırılmış. Bakıyoruz. on kuruş. bin dokuz yüz yetmiş iki kuruş. Gitti bir tanesi aşağıya. Kaçmış? bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırk iki. on para. Kaç çıktı? kırk çıktı galiba. kırk iki çıktı. kırk bir çıktı mı çıkmadı mı onu bilmiyorum. Var mı yok mu? on paralarda. Evet, bir kuruşumuz. Çok, kondisyonlar çok iyi arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk dokuz model. beş kuruş. iki bölü bir. beş kuruş. bin dokuz yüz kırk iki. Mükemmel.
Osmanlı. Evet, çok az bir şey kaldı. Hepsini birden çıkarayım şöylece. Evet, süper arkadaşlar. Bunları bir abi hediye etti bana. Koleksiyonuma kazandırdı. Teşekkür ediyorum. Tekrardan videomu izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. İleride görüşmek üzere. Hoşça kalın.